Bir çarşamba akşamı yine Kırgızistan'dan kucak dolusu selamlarla başlıyoruz videoya. Evet, son durum ne? 30 binlere girdik. 16 binlerden dipleri güzel topladık. Birçok coin'den güzel kazandık, kazandık, kazandık ama <laughs> dün ne oldu? Nebli'den maalesef çok kötü zarar ettim ve özellikle bizim Telegram grubundan da zarar edenler var. Onlardan şöyle bir özür diliyorum. Binance'nin yaptığı bir olay var. Onu Nebli'yi açıklarken değinecek. Ardından bir delist olayı daha oldu. Kepli. Kepli'nin zaten delist olma ihtimalini son iki günkü videom, yani son iki videoma bakabilirler. Çünkü Kepli'nin arkasında kötü haberlerin Binance'nin BSC ağını onayladığına dair bir resmi bir açıklama ya da o tarafa geçtiğine dair bir kanıt olmadığını söyledik. Hatta ilk videomda bunu söyledim zaten. Bakın, sadece kazan yönüne bakmayın dedik. Bir noktada diye düşünüyorum. Tabii bir de olumsuz yönlerini düşünelim. Yani hep kazan kazan yönüne bakıyoruz ama birincisi bu kanalın aşağısına kırarsa, evet, burası kötü bir durum. İkincisi stabil coin, herhangi bir stabil, yani BUSD, USDT, TUS bu partilerde bir yayınlama olmazsa, yani KPL BUSD, KPL USDT partisi yayınlanmazsa, evet, fiyatlar aşağı geri çekilir. 3, tabii ki delist olayı. BSC ağına geçeceği Binance ile BUSD, USDT ya da diğer partilerin çıkacağı anlamına gelmez. Evet, yani aşağı yukarı burada zaten BSC ağını vurgulamıştık. Yani BSC ağında çıksa bile delist olmayacağı anlamını söyledik. Ama bir sonraki videomda hatta Allah'tan alım yapmadık. Alım yapsam Telegram grubunda zaten belirtiyorum. Bir sonraki videoda derim ki arkadaşlar, Kepli hakkında olumsuz yorumlar, olumsuz veriler var. Dikkat edin, gerekirse zaten videoda da belirttim. Trendin altına kırılımda stop olmakta fayda var. Evet, Nebli ile QLS'yi bu videoda ayrı bir ele alacağız. Moraller bozuk mu? Bozuk. Heyecanlı bir video olmuyor mu? Olmuyor. Olmayacak da. Maalesef benim zarar biraz <laughs> fazla ama gün bitmedi. Her güne ben yeni uyanırım. Sizlerden de uyanmanızı tavsiye ederim. Evet, şöyle bir Bitcoin ne yapmaya çalışıyor ona bir değineceğiz. Altın ne yapıyor ve dolar endeksi. Dolar endeksiyle başlıyoruz. Evet, şimdi dolar endeksinde burada kırıldığını söyledik. Zaten 16 binlerde girmemizle beraber birçok coin hem Ethereum olsun hem de altcoin'ler güzel hareket etti. Aynı Bitcoin gibi. Ama şimdi tablo dolar endeksi bize neyi gösteriyor? Bakın, önümüzde Mayıs'ta bir olası senaryoları konuşalım. FED toplantısı var, faiz kararı var. %25, yani 25 baz puan arttıracak. Bakın, 25 baz puan arttıracak.
Bu bizim işimize yarar mı? Yani aşağı yukarı ben şöyle bir tablo bekliyorum. Buradan bir geri çekileceğiz. 101-100 bandına doğru. Ondan sonra FED toplantısı öncesi bunu bir fiyatlayacak. Dolar endeksi de buradan tepki yiyecek zaten. 25 baz puan faiz arttırma olacağı için buradan bir yukarı doğru tepki yaptığında hem altın hem dolar geri çekilecek. Nisan ayında bir geri çekilme beklediğimi söyledim. Ortasından sonra, yani sonuna doğru da olabilir. Belki Mayıs'a sarkar mı? Sarkabilir. Yani doğal olarak Fed'in toplantısında baz aldığımızda evet olabilir ama önceden fiyatlayacağını düşünüyor. Şimdi olası senaryolar. Evet, buranın aşağısına atarsak da Bitcoin ve altın gerçekten güzel noktalara gelir. Hem altın hem Bitcoin için 2022'de şöyle bir mor alan çizdik. Bu mor alana gelecek dedik. Geldi mi? Geldi. Altında da aynı Bitcoin gibi, yani Bitcoin'de 16.000'de, altında 1600 bantlarından girdik. İkisi de çok bir sıfır eksik aynı kademelerden bir dönüş yaptı diyebilir miyiz? Yaptı diyebiliriz. Şimdi peki altında yapılmak istenen ne? Yani bu mor alanın üzerine doğru çıkacak bana göre. Yani bu da kaç? 2075. 2075'ten sonra bir geri çekilecek. Özellikle Fed'in faiz kararı. Ondan sonra yoluna devam edecek diye düşünüyorum. Tabii bu olası senaryolar üzerinde düşündük. Peki bizim hedefimiz ne? Asıl senaryo ne zaman başlar? Asıl oyun ne zaman başlar? Asıl uçuş ne zaman başlar altın? Evet, altında asıl uçuş özellikle bu bant üzeri arkadaşlar. Kaç burası? 2075-2080 bantlar üzerindeki kapanışlar altında uçuşu getirir. Şimdi geldik bu diyarların kralı. Aynı Bitcoin gibi, altın gibi dedik. Bu mor alana girecek. Biz bu mor alanı ne zaman çizdik? 2022'de. 16.000'deyken hedeflerimizin ilki 24.000 demiştik. Oraya geldik. Buralarda güzel bir kar satışı yaptık. 19.000'de tekrardan girdik. Hatırlarsınız o banka batma olayları Amerika'da ve Avrupa'ya sıçraması. Evet, bir nevi önlemini aldılar ama arkadaki sorunların da hala devam ettiğini biliyoruz. Hatta o dönemde herkes satmaya kalktı. İşte bankalar batıyor, kriptolar batıyor. Hayır arkadaşlar, bankaların batması altın ve Bitcoin'in işine gelir dedik, giriyoruz dedik. Şimdi peki Bitcoin'de dolara bağlı, dolar endeksine bağlı hareketlerine Bitcoin'de büyük bir olasılıkla aynı altın gibi 31.800'e doğru gidebilir mi? Bir hareket yapabilir mi? Yapabilir. Yani enflasyon verisi süreci içerisinde buraya doğru bir hareket yapar. Ondan sonra geri çekilir. Belki buralarda bir zikzak RSI'daki şişkinliği giderdikten sonra aşağıya da şöyle yapalım, yukarı yönlü bir hareket bekleyebilir miyiz? Bekleyebiliriz. O gün bugün mü? Değil. Ama RSI'nde yine kırılım gelmiş. Güzel hareketler kapıda. Şurada uyumsuzluk var diyenler vardı. Biz buna ne dedik? Arkadaşlar bu RSI'de tipik şişkinliği alma operasyonudur. Güzel bir şişkinliği aldılar ama yine biraz yani uç noktalarda inşallah Bakalım yani biraz daha indirip tekrardan yoluna devam eder diye düşünüyoruz. Evet, Bitcoin'de diyeceğimiz senaryolar var. Tabii Telegram grubunda da yayın yapamadık moral bozukluğu yüzünden. İnşallah bugün karşınıza çıkacağız. Evet, şöyle bir yorumlara bakalım. Evet, İLV bakar mısınız? Bakalım abi, SNM'de delist haberleri gözükmeye başladı. Evet, delist olursa SNM'den de stopumuz patlar arkadaşlar. Aynı benim Nebli'de bir stopum vardı. Onu söylemiştim. Stop patladı ama yine bir zarar vardı. Yani ben oralara geleceğini hiç düşünmüyorum. Nebli'de değineceğiz. Özkan hocam videoyu izlemiş zaten. Külüs delist olacak dedi ve oldu demiş. Evet, Yifi'yi inceler misiniz? Söylediğiniz kaç tane coin delist oldu? Sizinle hiç kazanamadım demiş. Evet, ilginç. Hocam o netiye bakar mısınız? Hocam selamlar olsun demiş. Şöyle bir yorumlara bir bakayım. Data bakar mısın? Teşekkürler hocam. Sushi inceler misiniz? Flux ve PHA. Evet. Bak ediyoruz. Bekliyorum. Dün fırsat bulamadın galiba. Bugün fırsat bulursam bakalım. Evet. Emin hocam Baki'ye bir bakalım. Dün fırsattan ziyade moral bozukluğundan dolayı inceleyemedim. Evet. Şöyle ayrıca size beğeneceğinizi umduğunuz bir proje ile geldim. Kilt Protokol. Evet. Kilt Protokol. <laughs> Evet. Cavit Hoca yazıyor. Aptos var. ID var. Aptos'ta zaten biliyorsunuz yani Ethereum katilleri içerisinde en büyük olasılık Aptos'tan bahsedebiliriz. ID de Binance Launchpad'ından çıktı. Arbitrum ya bu çerçevede bir nevi ADA ve DOT'a benziyor. Yani Ethereum katili Sol, Avax'tan ziyade daha çok ADA ve DOT'a benzettiğimi söyleyebilirim. Ama ADA ve DOT'tan da çok daha kaliteli bir proje. ASTR'yi hiç bilmiyorum. Hiç gündemde olmadı. Bir bakarız olmadı. Nexa Coin'i inceler misiniz? Evet. Çok fazla yorumlar var. AGX incelemesi yapar mısınız? Maşallah. Evet. Farm Coin'de beklentiniz kar mıdır üstad? Evet. Farm'da biraz karımız var ama o beklenen yükselişi yapma. Neyse, şöyle bir Nebli'de diyeceklerim var. Şimdi bakın. Nebli'nin bakın. Nebli'yi açtık. Ne zaman yayınlanmış? Şöyle tabloyu da bu tarafa çekeyim. Hem de benim kameraya denk geliyor, göremiyoruz. 2022'nin ortasında. Bir yıl olmuş. Ya madem delist edeceksin, niye yayınlıyorsun? Yani biz şimdi hani diyoruz ki ya dikkatli olalım. Yeni coinlerde olmamızın bir nedeni de o. Çünkü eskilerde yavaş yavaş hacim düştüğü için delist olma ihtimalleri yüksekken bu sefer yeni yayınladığı coin'i delist etti. Evet.
Yani ben şuralarda oldum arkadaşlar. 897 mi 820 bandım. Oradan bir aslında şuradan bir bakabiliriz de. Bu bantlarda stop oldum. Yani burada stop olmanın da bir mantığı yoktu aslında. Ne yapalım? Yani evet, düşen trend kırıldı. Bakın burada da çok güzel bir fake attı. Bak. Yani çok güzel fake attı. Delist olmadan bu 1.5'in 1.5'e kadar iğne atıyor. 1.5'e çıkıyor. Delist olmadan 2 gün önce. Neden? Bakın 1.5'e çıktı. Gel diplere geldi. Yine desteğinde al diye. Yani burada bildiğiniz Binance çok güzel. Yani projenin içeriğine net olarak bakmamıştık. Token ekonomisine bakmıştık. Yani burada bizi çok güzel <laughs> avladılar. Açık ve net. Evet. Avlandık mı? Avlandık. Delist olacağını bilebiliyor muyduk? Bilemezdik. Şimdi bir tanesi yazmış. Hocam delist coin'in nasıl? Yani nereden bilelim arkadaşlar? Yani içeride mi çalışıyoruz? Delist olacak coin'i kim bilebilir? Yani CZ'nin ve onun belli başlı ekibi dışında kimse bilmez. Yani bir yıldır piyasada yeni bir coin, yani piyasadan delist olması kolay kolay görmediğimiz bir olay ama delist etti. Şimdi diyecek bir şey yok. Yani diyecek bir şey yok. Evet, delist oldu, zarar ettik. Benim zarar gerçekten büyük. İnşallah toparlar mı? Benim için moral olarak toparlanmak daha iyi. Yani burada da bak hem uyumsuzluk veriyor bak. Uyumsuzluk veriyor. Yükselen dipler, yükselen tepeler yapıyor. Fiyata bakıyorsun aşağı iniyor. Uyumsuzluğu veriyor. Bir de buradan bir anda böyle yukarı vurdurtuyor. Aşağı gelince hadi millet gelin alın alın. Ondan sonra delist. Bir de tam hani herkesin böyle uyku uyudu ana denk getirmeleri hep soru işareti. Yani burada evet Binance en büyük borsa ama bu en büyük borsanın da bu tarz hareketleri biraz sıkıcı. Normalden delist haberleri bir de şöyle olurdu. Yani ilk önce ne yaparlardı? USDT paritesini kaldırırlardı. Pardon, ilk önce Bitcoin ve Ethereum paritesini kaldırırlardı. Sonra USDT ya da BUS tek parite bırakırlardı ondan sonra. Yani millete de kaçış imkanı verirdi. Burada kimseye bir anda bütün paritelerini kaldırıyoruz, delist ediyoruz. Yani evet. İlginç bir olay. Diyecek bir şey bulamıyorum şimdi. Gördüğüm tablo bu. Tabii NEBL ve QLS tutanlar bu delistten sonra diğer borsalarda satabilir mi? Öyle bir yorum vardı. Evet, satabilirler. Fark etmez. Şöyle söyleyeyim yani eğer üyeliğiniz farklı bir borsada varsa o borsada NEBL varsa evet satabilirsiniz. Diyeceğim o evet Nebli'de maalesef moral bozukluğu var. Şimdi QLS'ye bakalım. Şimdi QLS Projesi güzel mi? Güzel ama QLS videosunu incelerken dünkü demişim. QLS videosundan sonraki pazar günkü videomuzda dedik. Dedik ki arkadaşlar yani bir coin güzel olması o coin'in yükseleceği ya da evet QLS'i daha sert çakılmış ya. Oo. Yani Nebli'ye bir şey diyecektim ama QLS Allah'tan almamış. Yani videoda dedim yani şu trende değmesi durumunda falan alacaktık. Allah'tan hani delist haberini önceden fark ettik ki evet dibin dibi. Yani ta nereden nereye düşmüş şimdi arkadaş. Bu saatten sonra ne olur? Yani ne olacağı yok yani. Çıktığı yere geri gelmiş. Burada bir desteği var. Buradan bir tepki yer mi? Yiyebilir. Ama benim hani delist olacak projeler artık hani bu saatten sonra işim olmaz. Evet hep kazan kazan yönüne bakıyoruz. İşte maalesef böyle bir kaybedebiliyor muyuz? Kaybedebiliyoruz. Yani bunları hiç dillendirmeyebilir miydim? Evet dillendirmeyebilirdim. Es geçerdik. Yorumlarda es geçerdik. Ama yani hata yapmışsak da hata yaptığımızı açık ve net bir şekilde söyleriz. Neyse. QLS'de de durum bu. Yani sert yukarı mumları nasıl yorumlayamıyorsak sert düşen mumlarda yorumlayamayız. Geçmiş olsun diyorum. Evet QLS'de alım yapmadım. Yani yapacak bir fırsat olmamıştı. Şu trende DC anken dün değil ilk gün yani en sonki videomda QLS hakkında olumsuz düşünceleri söyledim. Bakalım bugün arka planda da Telegram üzerinde konuşma yapacağız. Onu da belirteyim. Neyse geçtik şimdi yorumlardan ilerleyelim. Evet. Hocam delist olan coinleri başka borsalara taşıyalım. Nebli sonuçta diğer borsalarda var. Hangi borsa? Yani Nebli fark etmez hangi borsada varsa şöyle bir bakalım. Yani kripto var, başka Gatio var. Yani Gatio muhakkak üyeliğiniz vardır. Orada yapabilirsin ya da MEX'te. Yani benim diğer borsalarda üyeliğim olmadığı için onu bilemeyeceğim. Diyeceklerim bunlar. Neyse. Şöyle İLV vardı. İLV'ye bir bakalım. Evet, moraller düşük olunca özellikle yani QLS'den ziyade Nebli'de gerçekten paranın şöyle söyleyeyim 3'te 1'i, evet 3'te 1'i gitti. Yani benim paranın 3'te 1'i gitti. Evet benim için büyük bir zarar. Bakalım ilk kez bir coin'de bu kadar uzun beklemiştik hatırlarsanız. Yani Nebli'den gerçekten ümitliydim. Token ekonomisine baktığımızda bu fiyatların çok düşük olduğunu söyledim ama amasını ekledik. Arkada kötü planlar olmadığı sürece. Evet İLV.
Şimdi tabii arkadaşlar da gergin olabilir. Sonuçta hepsi para kaybetmiş olabilir. Yani para kaybeden insanlar da doğal olarak gergin olur. Ben de gerginim aynı onlar gibi ama önümüze bakacağız. Tekrardan yeni coinler bulacağız. SNM'ye de bir bakalım. Evet, SNM hakkında bir şeyler olur mu? Yani SNM'de bakın 7 ay mı oldu çıkalı? Bir bakacağız SNM'ye. Uzun zaman olmadı. Eğer onu da delist ediyorsa ya kusura bakma, Binance arka planda bizi gözüne kestirmiş yani. Şimdi o zaman hangi coin'e yatırım yapacağız? Hangi coin'e yatırım yapacağız? Yani delist coin yani yeni çıkıyor. Yeni coin'ler delist olmaz kolay kolay. Ama bakıyoruz takır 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 delist ediyor yeni coin'i. Yani bilmiyoruz. Şimdi neyse İLV'ye geçelim de. İLV buranın üzerine atamıyor. Çok ilginç. Yani 60 bandının üzerine atacak. Ondan sonraki hareket neresi? Şurada bir ara range'imiz var. <coughs> İLV'yi daha önce söyledim. Yani şurada düşen trendimiz vardı. Yani bu düşen trend kırıldıktan sonra girebiliriz demiştik. Trend hala kırılmamış. Gördüğümüz tablo bu. Öncelikle neresi? Yani şuraları alması lazım. 60-64 bandını alırsa ondan sonra bir düşen trend kalıyor. Bakın burada da şu düşen trendi şöyle çizin. Evet, şurada aslında trendimiz kaymış biraz. Düşen trendi kırdıktan sonra yani illa en dibi almaya kalkmayın. En de sonunda al fırsat veriyor. Bakın kırıyor. Kırdıktan sonra girenler bile iki katından fazla kazanıyor. O yüzden ben biraz işi sağlam yapmayı seviyorum diye. Hocam Nebli. Ha, bilemeyiz Nebli yani. Delist olacak coin'i bilemeyiz. Ya da çıkacak, piyasada çıkacak olan coin'i bilemeyiz. Ona kalırsa Jack için ne diyorlardı ya da diğer bir coin vardı, ismi aklıma gelmedi. Binance'de listelenecek. Haber bile çıktı, <laughs> haber bile çıktı ama Binance listelemedi. Aynı çerçevede QLS işte BSC'na geçecek, Binance listelemesi yakın ama bunu doğrulayan bir haber olmadığını hem QLS videosunda hem de diğerlerinde söyledim. Neyse geçtik evet. ONT'ye bir bakar mısınız? Evet, ONT'ye bir bakalım. SNM'ye bir bakalım da ondan sonra ONT'ye geçelim. Şimdi SNM. SNM'nin de diğer partileri çıkmadı. Yani şimdi <laughs> aklımızda soru işareti. Aklımızda soru işareti var şimdi. Şimdi bak SNM'de ne zaman yayınlanmış? 2022'nin kaçında ayındaydı ya? Haziran, Temmuz mu? O aralar yayınlandı. Yani Ağustos. Yani bir yıl bile değil. Ağustos ya. Bir yıl bile değil. Evet, Ağustos'ta. Ağustos'ta yayınlanmış. Bir yıl bile değil. Yarım yıl. Yarım yıldan biraz daha fazla. Hadi. 7-8 ay. Şimdi bu coin delist olursa biz Binance'ye nasıl güveniriz? Ya da çıkacak bir yeni coin'e nasıl yatırım yapabiliriz? Soru işareti. Hacim düşük. Hacimi bekletecek ya da hacimi kendisi yaratacak. Ya da proje ekibini Binance'ye alırken yani SNM'nin Binance'de çıkması durumunda soracaklar ya, siz yatırımınız var mı?
Firmalarla konuştunuz mu? Ya da diğerleri yani. Eğer bu da delist olursa o zaman ne yaparız? Dans ederiz. Güzel bir dans ederiz. Yani bilemeyiz yani. Delist olacak coin'i bilemeyiz arkadaşlar. Evet. Yani şunu bizden beklemeyin. Hocam hangi coin delist? Yani bilemeyiz. Yatırımımızı yaptık. Bekliyoruz yani. Aynı. Bakalım SNM yine bizi milyoner edecek mi? Yani şimdi SNM'den de güzel kazanmadık mı? Kazandık. Yani SNM ne yapıyor? Şunu bir günlükten bir açalım şimdi. Evet, video keyifsiz. Yani ben keyifsizim. Yani eleştirilerden <laughs> ziyade ben keyifsizim bir. Hem kendim hem sizler kaybettiği için. Evet. SNM şu 87-88 bandının üzerinde kapanış yaptığımı yükselişin sinyali gelebilir. Ama her zaman için de derim. Arka planda düşüyor. Arka planda kötü olaylar varsa kusura bakmayın, karışamam. Aynı QLC'de olduğu gibi, aynı SNM'de, aynı diğer delist olan coinlerde olduğu gibi. Evet, kimsenin başına getirmesin. Yani neyse. Bir şey yok yani. Bakın şimdi SNM'nin daha önce söyledik. SNM aynı hareketi yapıyor. Bakalım bu sefer yapacak mı? Sert yükseliş, sert düşüş, yatayda düşüş. Ondan sonra düşen trend kırıldıktan sonra bir 20 gün sonra hareket ediyor. Sert yükseliş, sert düşüş, yatayda düşüş. Düşen trendi kırdıktan sonra bir 20 gün içerisinde hareket ediyor. Sert yükseliş, sert düşüş, yatayda bir düşen trend. Trend kırıldıktan sonra 15-20 gün içerisinde evet süresi dolmuş mu? Dolacak mı? Yani bakalım bu hafta bir hareket etti, etti, etmedi. Ben elimden çıkartırım artık. Ne yapayım? Ha, SNM'den kaç kez vurduk yani. Birinden 150 kat vurduk. Bir gece. İlk vuruşumuzda 4 kat vurduk. Sonraki 150 kat. Sonrası 3 kat. En son vurduğumuzda da 1,5 bandından sattığımızı söyledik. Trendlerden aldık. Buradan bile 3 katı yaptık. Ha, zarar ettirirse ettirir. Niye? Canı sağ olsun. SNM'nin canı sağ olsun. Benim için söylüyorum. SNM'nin zarar ettirirse de canı sağ olsun. Yani bir coin'den 150 kat ve kat kat yaptıysak artık <laughs> diyecek bir şey yok. Yani diyeceklerim bunlar. Buranın aşağısı tehlike olur. 67 bandının aşağısı tehlike olur. Diyeceklerim bunlar. ONT, evet ONT. Evet, ONT trendinde yani şu anda ONT de sert düşmüş. Oh. Haydır, ONT'de mi delist oluyor ya? 35 bandından zınk zınk 23 bandına inmiş trendinde. Trendi kaybetmediği sürece bir sıkıntı yok. Ya buradan dönecek. Yani ben olsam 20 şu anda kaç bandında? 24. Şu 26 bandının alınmasını beklerim.
Ya da buradan bir şansımı denerim. Yani tablo ne diyor? Normalde trend buldu mu? Trendlerden alırsın. Trendten uzaklaştı mı? Satarsın. Trendten alırsın. Bak burada trendten alıyorsun. Trendten uzaklaştı, sat. Trendten al. Trendten uzaklaştı, sat. Trendten al. Trendten uzaklaştı mı sat. Bakalım bir daha öyle bir şans verecek mi? Bunun dışında herhangi bir şey görmüyorum. Herhangi bir uyumsuzluk yok. Yolculuk devam mı? Bakalım. Yolculuğu devam ettirecek mi? Zaten çanak kulp hedefine varmış. Bakın burada bir çanak kulp çizdik. Bu hedef burasıydı. Gelmiş. En güçlü range'i de 39-40 bandı. Bakalım sert geri çekilmiş. Gerçekten 4 gün içerisinde sert bir geri çekilmiş. 35 bandından 24 bandına kadar. Evet, son 3 gün. Şuradan başka bir coin'e. Bunu birisi sormuştu özellikle 27 bandına gelir mi? Gelir yani şuradan bir tepki yemesi lazım. Tepki yemesi lazım. Bir farm vardı. Aklıma gelen bir de bake vardır. Tabii unuttuğum coin'leri, eski geçtiğim coin'lerden de şöyle bir özür dilerim. Gerçekten moralsizim. Bakalım şimdi. Farm ne yapıyor şimdi? Farm da bir hareket etmiyor. Farm'ın token ekonomisi hoş ama dediğim gibi deli sorursa da karışamayız. Yani arka planda kötü haber olduğu sürece ya da hacklerin olduğu sürece bunu bizler bilemeyiz ki. Arka planda bir şeyler çeviriyorlar. Yani millete para, millete mal nasıl kitlerim diye. Ama kitlerken de bizler de kazanmaya çalışıyoruz. Ama deli haberi de gelirse yapacak bir şey yok. Yani şöyle söyleyeyim. 37'nin üzerine bir atması lazım. 37'nin üzerine bir atması lazım. 29-30 bantlarından aldığımı söyledim. Aşağı yukarı yüzde özellikle şurada geçen gün 2 gün önce %30'a yakın bir kar verdi. Ama altlar hala eziliyor mu? Yavaş da olsa eziliyor. Başka başka bir formasyon görmüyorum. Herhangi bir şey görmüyorum. Asıl yükselişler buranın üzerinde kalırsak yine şu bandı deneyeceğiz gibi geliyor. Yani 44 bandı. Evet, bakiye de bakalım da diğerlerini es geçelim. Gerçekten biraz moralsizim, bir sonraki videoda inşallah toparlarız diye düşünüyorum. <coughs> Evet. Bake. Bake ne yapıyor? Bake ne yapıyor? Evet, şimdi bakın deli olmadan önce de coinler güzel düşüyormuş. Burada 36 bandından 20 yani aşağı yukarı yarısı gitmiş. Yani delist olmasına bile gerek yok demiş Bake. Sert bir düşüş. Tablo güzel. Yani şu an üzerinde kaldığı sürece 20 bandının üzerinde kaldığı sürece bir sıkıntı yok. Asıl hareketlerini de 28 bandı sonrası yapacak. Benim gördüğüm tablo bu. Ya trende deyim noktası alım noktası olur ama burada da bir desteği var. 19.60, diğeri kaçta? 18.76. Yani tercih sizin.
Başka hiçbir şey görmüyorum. Şu anda bir trendini oluşturmuş. Bu trende göre hareket etmekte fayda var. RSI'de bir uyumsuzluk yok. Başka başka bir şey görmüyorum. Diyeceklerim bugün bu kadar olsun. Evet, temposuz, heyecansız bir video oldu. Umarım bir sonraki videoda heyecanlanırız diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın.